Herkese merhaba, ben Yağmur. Bugün Havva ve Elma'nın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. İçmesi kısa, hatırı kırk yıl kadar uzun süren kahvenin hikayesi ve heyecanlı tarihiyle yeni bir bölüm sizleri bekliyor. O zaman kahveleriniz hazırsa başlayalım. Kahve insanı mısın yoksa çay mı sorusuna kahve diyenler için söylüyorum. Hiçbir şey kahveyle yapılan sohbetin yerini tutamıyor. Çoğu insan için uyanabilmenin yolu kahve içmekten geçerken günümüzde kahvenin çok farklı çeşitlerinden haberdar olmak ve onları deneyimlemek neredeyse sıradanlaştı ve hayatın bir parçası haline geldi. Evde de her çeşidini yapabildiğimiz kahve, makineye koyulan kapsül haline gelmeden önce bambaşkaydı. altıncı yüzyıl eski adı Habeşistan, şimdiki adı Etiyopya'da Kaldi adlı bir çobanın keçilerini otlatırken kahve meyvelerini keşfetmesi sonucu bulundu kahve. Kızıldeniz'in güney ülkelerindeki yaylalardan Etiyopya ve Yemen'den gelen kahve ilk olarak Yemen'de üretildi. on beşinci yüzyıl Padişah Yavuz Sultan Selim döneminde Yemen valisi Özdemir Paşa tarafından getirilen kahvenin saray erkanına hediye edilmesiyle Osmanlı ilk kez kahveyle tanıştı. bin beş yüz kırk dörtte ilk kahvehane Tahtakale'deyken on altıncı yüzyıl Venedik'te ilk kahve dükkanları açıldı. on yedinci ve on sekizinci yüzyılda kahve artık Avrupa'nın en önemli ticaret odaklarından biri oldu. Amsterdam ise Avrupa'nın kahve ticaret merkezi haline geldi. bin dokuz yüz yetmiş birde Starbucks'ın kurulmasıyla birlikte kahve özelinde konsept ve sosyalleşme ön plana çıktı. Espresso bazlı kafe latte, americano, mocha, frappe gibi içecekler hayatımıza girdi. iki binlere yaklaştığımızda kahve için bir dönüm noktası yaklaşırken kahvenin yetiştirilmesinden işlenmesine, tüm süreçlerin daha şeffaf ve adil olduğu bir döneme de giriş yaptık. Kahvenin tüketilmekten çok saygı gördüğü bu dönem, onu yalnızca sevdiğimiz bir şey değil, yaşam biçimi haline getirmemizin de temelini attı. Bunun en güzel örneklerinden birini bin dokuz yüz altmış bir yılında yapılan Breakfast at Tiffany's filminde görürüz. Film, Holly'nin dönüşümünü, tabiri caizse köylü bir kızdan şehirli bir kadına evrilişini anlatmaktadır. Filmin açılış sahnesi, bir kuyumcunun camından yansıyan Holly'nin elinde bir kahve ve kruvasanla şehirli bir kadın olduğuna yönelik izleyiciye net bir bilgi verdiği bir sahnedir. Film boyunca gastronomik öğeler, algı, sınıf, zenginlik ve özlem temsilleriyle Holly'nin tercihleri vasıtasıyla izleyiciye ulaşıyor.
Bu bağlamda gastronomik öğeler sinemada sadece metafor olarak değil, aynı zamanda karakterlerin kim olduğuna dair bilgi veren bir monitör olarak da kullanılırken, sinemada gastronomik öğelerin karaktere yönelik mesaj inşasına örneği bu sahnede ortaya çıkıyor. Bir insanın yaptığı yiyecek ve içecek tercihleri kişinin kimliği, kültürü, inancı, yaşam tarzı ve benzeri hususlarda epey bilgi verirken sinemada gastronominin bu tanımlayıcı özelliği önemli bir seçenek haline geliyor. Tüm dünya kahvelerinin yanı sıra Türk kahvesi kültür bakımından zengin temsillere sahip ülkemizde. Bu temsiller kültürel ve sosyal anlayışları belirlemesinin yanı sıra birçok deyimi ve atasözünü de oluşturuyor. Gelenekselliğe hizmet eden Türk kahvesi, kahvaltı sözcüğünün zamanı kahveye göre ayarlamaktan geldiği bir bilgiyi de beraberinde getiriyor. İnsanlar için zaman zaman geleceği anlatan kahve telvesi, bazı zamanlarda şifa niyetine içiliyor. Yılları sırtlayan ve arkadaşlığı beraberinde getiren kahve, kültürde evlilik adımının ilk aşamasında büyük rol oynuyor. Kısacası kahve içmeden evlenemediğimiz bir durumla karşı karşıya bırakıyor bizi. Hayatın kendisini kahve içebilme fırsatı yakalamak için yaşayan kahve severler için sohbeti, tarzı ve kimliği etkileyen kahvenin geleceği de etkilememesi için bilinçli tüketilmesini diliyor ve insanın kendisi gibi değişen kahvenin yeni versiyonlarını heyecanla denemesini bekliyoruz. Hoşça kalın.